Arkadaşlar bugün EBA, öğrencilerin EBA şifresini unuttuğundan dolayı EBA şifresi almaları nasıl sağlanır onu göstereceğiz. Öncelikle öğretmenin EBA şifresini nasıl verdiğini göstermek istiyorum. Burası bir öğretmen sayfası. Ben kendim de öğretmenim. Kendi okulumdaki bütün öğrencilere şifre verebiliyorum. Ayrıca bütün öğretmenler de kendi okulundaki öğrencilere şifre verebiliyor. Onun için şu kendi yerimizin bulunduğu butona tıklıyoruz. Burada profilim, veli görünümüne geç, öğrenci şifre, kullanıcı işlemleri, öğrenci şifre, veli gibi seçenekler var. Buradan öğrenci şifre öğretmene giriyoruz. Buraya öğrencinin TC kimlik numarasını yapıştıracağız. Biraz yaklaş, TC kimlik numarasının görünmemesi için. Yaklaş biraz, şuraya kapatalım.
Ben elimle kapatabilirim herhalde.
Tamam, ben kapatıyorum burada. Beni anlıyorsun değil mi?
Yok, kolun görünüyor.
Evet, öğrenci bilgilerini getir diyorum. Öğrenci bilgileri geldi buradan. Şimdi şurada şöyle öğrenci bilgileri görünüyor altında. Şimdi aşağısında, bunun aşağısında şurada tek kullanımlık şifre oluştur kısmı var. Bu tek kullanımlık şifre oluştur kısmına tıkladığımızda öğrencinin şifresi geliyor. Bakın şurada öğrencinin şifresi geldi. Öğrenci bu şifreyi girdiğinde değiştirmesi gerekiyor. Ondan sonra bu şifreyle devam edebilir. Bu öğretmenin vermiş olduğu şifre kısmı. Bir de veli kısmı var. Velinin vermiş olduğu şifre var. Onu da şu şekilde yapıyoruz. Şöylece öğrenci şifre veli kısmına giriyoruz. Şurada zaten kimin velisi olduğunuz belli. Burada çıkıyor zaten. Hangi öğrencinin velisi olduğunuz. Buradan tek kullanımlık şifre oluştur girdiğimizde şu şekilde bize yeni bir şifre veriyor. Şu şekilde bu şifreyle girdiğimizde yeni şifre oluşuyor.
Oluştu.
Bu şifreyle girdiğimizde EBA'ya girmiş oluyoruz. Eğer bu şekilde bir girişiniz yoksa o zaman da şuradan girebilirsiniz. Şöylece EBA hesabı ile giriş yap diyoruz. Buradan yine ben kendi sayfama girdim. Buradan çıkış yapalım öncelikle. Şöyle çıkış diyelim. Diyelim ki herhangi bir EBA üyeliğiniz yok. Sadece velisiniz. O zaman da şöyle giriyorsunuz. Şöyle veli girişi diyorsunuz. Buradan TC kimlik numarasıyla girmeniz gerekiyor. Bu TC kimlik numarasını şu şekilde ben gireyim. Şimdi sisteme giriş yap diyorum buradan. Şöylece.
Böylece geliyor. Şimdi buradan girdiğinde öğrencinin ismi çıktı zaten. Öğrenci şifre, veli kısmı var burada aynı şekilde. Buradan giriyoruz. Burada da aynı şekilde bir öğrenci kimin velisi olduğunuz geliyor buraya. Burada yine tek kullanımlık şifre oluştur dediğimizde yeni bir tek kullanımlık şifre oluşturuluyor. Bu şifreyle giriyorsunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Özellikle 11 ve 12. sınıftaki öğrencilerimize başarılar diliyorum. İyi tatiller diliyorum. Hepinize sağlıklı günler diliyorum ayrıyeten.